Sevgili Metro TV sosyal medya takipçileri, sizlere Yeşil Ereğli'mizden bir kiraz bahçesinden an itibariyle sesleniyoruz ve bu görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Beyaz kirazın cennet olarak bilinen Yeşil Ereğli'mizin Yeni Yıldızlı mevkiinde o bölgede bir kiraz bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi beyaz kiraz ağaçları çiçek açmış, adeta patlamış bir mısır gibi hoş bir görüntü veriyor. Burası görülmeye değer. Arılar da kısmetini arıyor, görüyorsunuz. Çiçeklere konmuş. Burası arı sesleriyle cıvıldaşırken sanki gökyüzünün maviliğine beyaz çiçekler böyle yansımakta. Bir yanda kuş sesleri, bir yanda arı sesleri çiçeklerde uçuşmakta. Bu güzel görselliği gözlerimizin önüne seriyor. Ereğli her zaman her mevsimde güzelliğe güzellik katıyor. Gördüğünüz gibi Nisan ayının bugün 18'i, 18 Nisan itibariyle ülkemizde 31 ilde sokağa çıkma yasağı vardır. İlçemiz Ereğli'de sokağa çıkma yasağı olma nedeniyle gördüğünüz gibi caddelerde yoğun bir sessizlik var. Ağaçlar çiçek açmış. İvriz yolu burası. Durlaz Mahallesi. Yeni ismiyle Yeni Yıldızlı.
Çiçeklerin güzel hoş kokusu yanı sıra güzelliğiyle ayrı bir güzellik katıyor doğaya. Bu kiraz bahçeleri bu şekilde açmış durumda. İnşallah bu sene olumlu bir şekilde fiyatları görür de çiftçinin, kiraz üreticisinin yüzü de güler diyoruz. Gerçekten burası çok güzel görüntüler yansıtıyor. Bahçeler beyaza bürünmüş, çiçekler açmış, şeftaliler, vişneler, kirazlar. Burası gördüğümüz gibi beyaz kiraz bahçesi. Beyaz kiraz bahçesinde arı sesleri, arı seslerinin uğultusu. Sanki esans fabrikasına girmiş gibi, esans imalathanesine girmiş gibi hoş bir koku kaplamış bölgeyi. O hoş koku yanı sıra işte gördüğünüz gibi kısmetini arayan bir arı bir çiçekten diğer bir çiçeğe geçerek doğanın güzellikleri bir farklı. Gökyüzünün maviliğine kiraz bahçenin beyaz çiçekleri bu şekilde yansıyor.
Bu bölge bildiğiniz gibi beyaz kiraz ağaçlarının çok yoğun olduğu bir bölge. Buranın üreticisi geçimini özellikle sebze meyve yetiştirerek beyaz kirazdan kazanmaktadır özellikle. Ama yıllardır para etmiyor maalesef. Üretici, beyaz kiraz üreticisi bu konuda oldukça zor durumda. Yıllardır para etmeyen bu ürün karşısında çoğu bahçesini sökmekte, çoğu üretici vişne ve kiraz ağaçlarını sökmekte. Korkuyoruz ki ileriki tarihte bu güzel görüntüleri göremeyeceğiz. Niye derseniz üretici para etmediği için sökmekte kiraz bahçelerini. Hızlı bir şekilde yok ediliyor bu yeşillik, bu doğa. Çünkü umduğunu bulamıyor üretici. İşte doğa bir farklı bir şey. Gördüğünüz gibi kuş sesleri, bülbül sesleri, arı sesleri beyaz kiraz bahçesinde bu güzelim sesleri duyuyoruz. Kulaklarımıza, sizlere de yansıyordur. Bu güzelim görüntüleri gurbette bulunan hemşerilerimize, özellikle yurt dışında, yabancı ülkelerde, büyük metropollerde yaşayan Ereğli hemşerilerimiz özlemiştir. Takipçilerimiz bu hoş ve güzel görüntüleri zevkle izleyebilir. Bu sokağa çıkma yasağının olduğu bugün de bu görüntüleri Metro TV ekranlarından, sosyal medya hesaplarından takip edebilir, görebilirler. Otların içinde güzelim böyle çiçek, sarı çiçek.
Biliyoruz ki her zaman zevkle, gururla söyleriz. Ereğli'nin beyaz kirazıyla meşhur deriz. Ereğli beyaz kiraz cenneti deriz. Ereğli dışından konuklarımız oldu mu bahçelere götürürüz, İvriz'e götürürüz. Ama gel ve lakin beyaz kiraz üreticisi bu konuda oldukça dertli. Çünkü ürünü para etmiyor. Beyaz kirazlar dalında kalıyor. İşçi parasını kurtarmıyor. İnşallah bu sene o serzenişleri üreticiden duymayız. Yüzü güler, ürünü para eder. Ve bu kiraz ağaçları, bu güzellikler yok olmaz diyoruz. Üretici de ektiğinden, topladığından zevk alır ve emeğinin karşılığını alır diyoruz. Gerçekten bölgede çok sayıda kiraz bahçesi sökülmekte. Üretici ya ağacını bakımsız bırakıyor, para etmeyince ilacına, giderlerine yetişemiyor. Su parası, ilaç parası, bakım parası, gübre parası, çapası, ot biçmesi derken aldığının karşılığını, yani harcadığını kesinlikle elde edemiyor. Bu güzelim görüntüler yani önümüzdeki günlerde olmayabilir. Çünkü üretici gerçekten bu konuda zor durumda. Bütün takipçilerimize, gurbetçi hemşerilerimize, yurt dışından bizleri takip eden sosyal medya hesaplarımızdan izleyen herkese bu 18 Nisan Cumartesi günü 2020 yılında bu görüntüleri bir an olarak kalması dileğiyle herkese sevgi ve selamlarımı iletiyoruz.